Merhaba Nisan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, yeni şarkın çıktı ve müzikle başlayalım. Sen müzikle ne zaman tanıştın?
Kendimi bildim bileli.
O güzel. Peki e, ilk single çok dinleniyor. Herkes şarkıdan bahsediyor. Heyecanlı mısın?
Çok. Yıllardır biz bu günleri bekliyorduk.
Biz dedin, kimle?
Kardeşim Afra. O benim hem kardeşim, hem dostum, hem sırdaşım.
E, aynı zamanda menajeriyim.
Oo, harika.
O da Ceren, benim en yakın arkadaşım. Aynı zamanda da müzik direktörümüz. Çoğu şarkının bestesini biz birlikte yaptık.
E ne güzel bir kadın gücü oluşturmuşsunuz.
Evet, tam kadın gücü.
Harika. Birazcık ama müzikten uzaklaşacağım. Ee, senin için bir mahsuru yoksa aileni depremde kaybettiğini duydum. Doğru mu?
Evet, Dinar depremi. Afra ile biz sağ çıktık oradan ama annemle babam maalesef kurtulamadı.
Ya başınız sağ olsun. Çok üzüldüm. Peki sonrası nasıldı sizin için?
Yani çok silik. İstanbul'a gelene kadar tanıdıklarımız sahip çıktı bize.
Bütün bu yaşadıkların zor olsa gerek.
Gerçekten çok zordu.
Ya seni daha fazla üzmek istemiyorum. Yani yüzümüzü biraz güldürelim.
Tamam.
İstiyorsan biraz daha rahat konulara geçelim.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Aşk sana ne ifade ediyor?
Var olma sebebimiz.
Nasıl yani?
İnsanın ham maddesi, insanın, hayatımızın, hatta kainatın yaratılma sebebi.
Peki Nisan, şu an aşık mısın?
Şu an hayatımda kimse yok.
Kaçamak cevap veriyorsun.
Ay, çok fena sıkıştırıyorsun ama beni.
Ama biraz daha buralara girersek.
Ya ne olur geçsin şu konuyu bir an önce. Kesin anlatacak. Allah korusun.
Kalbim yerinden çıkacak gibi. Aslında hayatımda biri vardı.
Şimdi çok uzaklarda. Onunla ilgili pek konuşmak istemiyorum.
Peki aşık olduğunu nasıl anlarsın?
Şarkı yazdığımda.
Peki aşıkken nasıl biri olursun?
Bunu benim aşık olduğum kişiye sorsak daha doğru olur.
Ama mutlaka senin de bir ufak bir fikrin vardır.
Ee, şöyle düşünüyorum. Bana kalırsa akılla aşk hiçbir zaman bir arada olmuyor. Olamıyor.
Aklını kaybediyorsun yani.
Aşık olmakla delilik arasındaki en büyük benzerliği söyleyeyim mi sana?
Nedir?
Akıllılar ikisini de kıskanıyor.
Wow, işte bak bu güzel cevap. Peki şu anda kalbin boş mu?
Bence kimsenin tam anlamıyla kalbi tamamen boş olmaz. Aşk yoksa özlem var, özlem yoksa öfke vardır. Yani mutlaka bir duyguyla dolu olur insanın içi. Her zaman da güzel duygular olmuyor tabii ki.
Vay, çok güzel cevaptı. Nisan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve programa konuk olduğun için umarım yollarımız daha sık sık kesişir.
İnşallah.
Kestik.
Güzel oldu. Ay, çok heyecanlandım. Vallahi ilk röportajım, saçmalamadım değil mi?
Hayır, muhteşemdin. Bütün her şeyi sanki ezbere biliyormuş gibiydin. Biraz sıkıştırdım ama kusura bakma.
Yok, yok olur mu öyle şey? Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de öyle. Bence daha zaten bundan sonra sık sık karşılaşacağız.
İnşallah.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Nasıldı?
Çok güzeldi, harikaydı.
Çok güzel oldu.
Bu arada yapım şirketinin sahibi seninle tanışmak istiyormuş.
Aa, kimmiş?
Evet, Dinçer Bey yapım şirketinin değil, yapım şirketinin bağlı olduğu grubun C E O'su aslında. Her neyse işte.
Peki ne zaman?
Ee, günü saate söyleyeceklermiş onlar.
Tamam, tamam.